Sevgili izleyicilerim, videoma hoş geldiniz. Bugün gezimiz Beypazarı. Tur olarak Beypazarı'nı geziyoruz. Şöyle arkadaşları alıyorum. Yine grup turumuz. Eşimin öğretmenler grubu.
Arka tarafa da kamera, arka tarafa da. Berlin Öğretmen Grubu olarak Beypazarı'na gidiyoruz. Bir yıllık Beypazarı kursu alabilirsiniz kendinize. Bir yıl bozulmuyormuş.
Tamam, inşallah güzel bir gezi olacak bizim için de.
İnşallah.
Hanım kızımız belediyenin görevlisi.
Sen ne zaman Dağıtırdı ya.
Su ikramı yapıyor. Teşekkür ederiz ona da.
Hani dağıtın
Ya olsun. Ay lütfen olur mu, ben yardımcı olayım.
Şerefli Koçhisar, Kazan, Elmadağ, Kalecik.
Bütün ilçeleri.
Var. Hemen hemen yani 16-17'ye yakın ilçelerimizi zaman zaman dönem dönem Polatlı geziyoruz. 153'ü arayarak başvuruda bulunabilirsiniz. Haftanın 7 günü gezilerimiz devam ediyor.
Evet, Büyükşehir Belediyesi.
Hafta sonu da dahil Gruplarımız var. Grupla vakıflar, dernekler, muhtarlıklar. Bunları da bu grupları da gezdiriyoruz.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği turları anlatıyor hanım kızımız.
Bireysel de yapıyoruz.
Gezimiz devam ediyor. Beypazarı'na doğru gidiyoruz sevgili arkadaşlarım. Güzel bir gezi olacak inşallah. Buradan Mansur Yavaş'a da teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ücretsiz araç verdi bize. 50 kişilik bir otobüs verdi.
Benim gamlı yaslı gönlüme ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ben.
Kenan Bey'den bir parça dinliyoruz.
Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Bu da benim eşim. Benim eşim.
Evvel babaydı dostum bağında, evvel babaydım dostum bağında, tala vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım vay.
Sultan Hanım, Sultan Hanım.
Tala vurdu hayvanlardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Gökyüzünde turna gibi.
Güneyin kuzeyi, çingin ateşi, Üşüdük neredesin? Çakmak çak gel. Boyun batını.
Bir hızla kötülüğün geriliği varız. Karanlığın üstüne güneş
Neyse artık Allah'ın koysun. Yeter.
Bunlar öğretmen grubu arkadaşlar. Hepsi emekli öğretmen. Tur başkanımız Ahmet Yılmaz. Turu düzenleyen arkadaş hala Almanya'da kaldı.
Yandan yandan Halime.
Gülsen Hanım, Gülsen Hanım.
Keyfimiz çok güzel canım.
Maşallah keyfiniz bol olsun.
100. Yılın şansına, şerefine.
YouTube'da çıkacaksınız ona göre.
Arkadaşlar kaçıyor.
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynarsa eller.
Hepinize şimdiden hoş geldiniz diyorum.
Beypazarı'na girmiş bulunuyoruz.
YouTube'a girmeyi unutmayın. Bir taraftan Beypazarı'na girin, bir taraftan YouTube'a.
Tarihi yerleri çekersin. Burayı niye çekiyorsun?
Sevgili arkadaşlarım, Beypazarı'na geldik. Burası Hıdırlık Tepesi Millet Bahçesi'ymiş. Şimdi buraları gezeceğiz. Buradaki tarihi yerleri sizlere göstermek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Beypazarı'nın ben bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Şöyle tepeden görüntüler göstermeye çalışıyorum sizlere. Çok dağınık bu gezdiğimiz yerler. Sevgili arkadaşlarım, şöyle şu karşıyı da almak istiyorum. Güneşten de göremiyorum ama. Sevgili izleyicilerim, sizlere şöyle Beypazarı'ndan görüntüler alıyorum. İki dağın arasında şöyle evler. Burası da Hıdırlık dediği yerin bahçesi. Evet, yine görüntüler almaya çalışıyorum. Güneş hiç görmüyorum sevgili arkadaşlarım. İşte burası da Beypazarı. Burası da bayrağımız dalgalanıyor. Burada yine bayrak ve konaklar var. Evet, şöyle Beypazarı'nı da alıyorum. Sevgili arkadaşlarım, buranın da önce belediye başkanı Mansur Bey'miş, Mansur Yavaş. Gerçekten Beypazarı'nı Beypazarı yapmış. Sevgili arkadaşlarım, videomu buraya kadar izlediyseniz, abone de değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Yalnız sizlerden ricam, video yüklenir yüklenmez daha saniye olmadan izlemiş gibi yorum yapan arkadaşlarım, sizlere diyorum, lütfen yapmayın, izlemeyin. Sevgili arkadaşlarım, şuradaki kayaları, şu kayaları dinozora benzettikleri için dinozor kayalar diyorlarmış. Rehber öyle anlatıyor.
Ali çağır herkesi, çıksınlar, indikleri gibi çıksınlar.
Rehberimiz bayan. Belediyenin tahsis ettiği sevgili arkadaşlarım. Evler harika arkadaşlar. Tarihi konaklar gibi.
Çekiyorum.
Şu evlerin güzelliğine bayıldım. Sevgili arkadaşlarım, burası da Beypazarı'nın Demirciler Çarşısı'ymış. Yok yok maşallah, her şey çok güzel. Şunlara bakar mısınız? Kurular. Şu tarafta şöyle. Arkadaşlar burası da Suluhan Nasuh Paşa konaymış, hanıymış. Konak da diyorlar. Şöyle içeriye doğru gidiyoruz. Şöyle içerisini çekiyorum hanın.
Biz devre mülkteyiz.
Arkadaşlar dinlenmeye çekildi biraz. Şöyle ilerliyoruz arkadaşlarla birlikte. Beypazarı çok güzelmiş sevgili izleyicilerim. Ben bu kadar bilmiyordum. Şöyle sizlere görüntüler alıyorum.
Tabii tabii, köy elması olduğu için en kaliteli elma bu işte. Çünkü ilaçsız olduğu için.
Bayan da elmayı tanıtıyor.
İlaçlı olsa kabarık olur.
Köy elması
Bu da elma ile armut karışımı.
25 TL diyor.
Elma ile armut karışımı.
Şu elmalar organik diyor bayan.
Evet. Organik bebeğim.
Şu da elma ile armut karışımıymış.
Armut karışımı satılıyor.
Allah Allah.
Buna ilacı verirsen şu kadar olur bir tanesi. İlaçsız. İlaçsız elma böyle işte.
Doğrudur. Doğrudur. Hayırlı satışlar sana. Halk evi. Gaz lambası müzesiymiş burası da. Az sonra içerisine gireceğiz. Sevgili arkadaşlarım. Burası da kent tarihi müzesiymiş sevgili arkadaşlar. Şu arkada yazıyor. Şöyle.
Şimdi şöyle, ileride buraya dönmeden önce daha ileriye doğru da müzeler var ama onlar hani ücretli.
Rehber anlatıyor.
Ücretleri de biraz yüksek. Arzu ederseniz gezebilirsiniz. Ben size o konuda serbest bırakıyorum.
Bu müze ücretsiz.
Ücretsiz. İnşallah ücretsizdir sorayım çünkü.
Bey'e rast geldik. Burada maskeler yapıyor.
Bütün kardeşlerimize selam. Havuç maskesi yaptık burada.
Öyle mi?
Evet. Cilt kırışıklıklarına, cildinizin güzelleşmesine mucize.
Evet, burada fotoğrafçılar.
Havuç, yoğurt, zeytinyağı.
Belediye başkanı. Beypazarı'nın
Zaten havuç meşhur burada.
Meşhur.
buradaki
Yoğurt, bal.
Abla gel hemen kağıt yapalım. Bir sürelim, 10 dakika sonra yıkarsın.
havuç maskesi. Biz söyleseniz de evde yapsak bu maskeleri.
10 numara.
İşte söylüyoruz. Bir, iki, iki getirmedik.
Hanım yok mu? Hanımı getirmedin mi?
Havucu rendeledik. Bak havucu rendeledik.
He.
Feridun Bey anlatıyor.
Zeytinyağı koyduk.
Hı.
Yoğurt koyduk, bal koyduk. İşte böyle oldu.
Hı.
Bunu karıştırıp yüzümüze sürüyoruz. Bir saat bekliyoruz, bir saat sonra yıkıyoruz.
Teşekkür ettik. Teşekkür ettik.
Yıkadıktan sonra, kuruladıktan sonra da 15 yaşındaki kız gibi kalıyoruz.
15 yaşında kız gibi kalıyorsun.
Burası da gaz lambası müzesiymiş sevgili izleyicilerim. Hep lamba. Yeni açılmış burası. Evet şimdi. Şöyle şu güzellikleri de sizlerle paylaşıyorum.
Bu makinenin bu senin benim şuradan bir daha alın. Bu makine şey çıkıyor.
Bu da incili tılsım. Onun şu kolye incili tılsım.
Hangisi? Ha.
Olmazsa olmaz o.
Beypazarı'nın kına gecesi kıyafetiymiş sevgili arkadaşlarım.
Evet, incili tılsım.
Şu.
Altınını alsan 40 bin 50 bin lira telkari ustalarımız yapıyor.
Heh.
Bir küçük altın parasına yapıyor. Bronzdan, gümüşten altın suyuna batırıyor. Herkes alıyor şimdi.
Allah Allah, çok güzel.
Eskiden 50 bini kim verecek?
Sevgili arkadaşlarım, Beypazarı gezimizi burada sonlandırıyorum. Şöyle konaklarını da gösteriyorum. Gerçekten Beypazarı harika bir ilçemiz sevgili arkadaşlarım. Bugün videomu burada bitiriyorum. Başka videolarda, başka vloglarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.